TÜİK verileri açıkladı. Doğum hızında Türkiye'de hızlı bir düşüş olduğunu ifade etti. Zaten bunlar aylar önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu konuya bakın nasıl dikkat çekmişti.
Doğurganlık ve nüfus artış hızındaki gerilemeye dikkat çekme adına en az üç çocuk çağrısı yapmıştık. Bu çağrımızdan dolayı hem şahsen hem de hükümet olarak ciddi baskı gördük. İtibar suikastlerine uğradık. Muhalefetin kışkırttığı birçok grup, yazar, çizer, sanatçı, sözüm ona aydın taifesi bizi özel hayata mahtum, müdahale ile suçladılar. En az üç çocuk çağrımızı tekrarladık, tekrarlıyoruz. Milletimizin istikbalini garanti edecek çalışmalarımıza devam ettik. onuncu Kalkınma Planımıza ailenin ve dinamik nüfus yapısının korunması başlıklı dönüşüm programını ekleyerek doğurganlık hızının artırılmasını nüfus politikamızın öncelikli hedefi haline getirdik. on ikinci Kalkınma Planı ile doğurganlık oranının nüfusun kendini yenileme seviyesinin üzerine çıkarılmasını kendimize gaye edindik.
İşte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu açıklamayı yaptı. TÜİK de verileri yeni açıkladı. Üsküdar Üniversitesi Sosyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Barış Erdoğan yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi biz sizle yayından önce bir takım veriler hazırladık. Mesela işte hemen karşımda bir tane grafik duruyor. Türkiye'de aileler küçülüyor başlığıyla hazırladık bunu. Mesela çarpıcı veriler var. Ortalama hane halkı büyüklüğü en yüksek iller burada açıklanıyor. Mesela Şırnak'ta dört virgül seksen beş, Şanlıurfa'da dört virgül altmış üç, Batman'da dört virgül elli. Bir de olayın tam tersine bakıyoruz. Ortalama hane halkı büyüklüğü en düşük iller Giresun, Çanakkale iki virgül elli üç, Tunceli iki virgül elli beş, Eskişehir iki virgül elli dokuz. Hocam ne oluyor?
Yani aslında çok şaşırtıcı değil. Hani Türkiye'de e, bir kere doğurganlık oranlarının hızının daha doğrusu düşmesiyle beraber hane halkları da otomatik olarak azalmaya başladı. Şimdi baktığımızda Türkiye'de zaten en fazla kadın başına doğurganlığın olduğu iller Güneydoğu illerimizdi. İşte Şırnak, Şanlıurfa'ydı.
Hı hı.
Ama şimdi bu dört seksen beş baktığımızda aslında bundan bir yirmi otuz yıl önce bunlar İstanbul'un, Ankara'nın ortalama rakamlarıydı.
Hı.
Bu bize şunu gösteriyor ki artık Türkiye'nin en doğusundan en batısına, en kuzeyinden güneyine kadar her yerde doğurganlığın azalmasından, aynı zamanda çeşitli nedenlerle, göç nedenleriyle ailelerin say-, hane halkı sayısında çarpıcı bir düşüş var.
Hı hı.
Yani e, Bundan otuz kırk yıl öncesi Şırnak'ta kadın başına doğurganlık zaten altı ve üzeriydi. Yani bu ne anlama geliyor? Bir de anne baba olsa zaten sekizdi.
Hı hı.
Oralarda bile aile yüzde yarı yarıya inmiş. Şimdi tarımın olduğu, tarımı emeğinin yoğun olduğu ama makineleşmenin az olduğu bölgelerde doğal olarak çocuğa daha çok ihtiyaç olduğundan, güvenlik ihtiyaçları nedeniyle, çeşitli aile, sosyal güvenliğin daha az olması nedeniyle çocuk daha çok ihtiyaçtı ve daha çok doğurganlık olurdu. E bu da Türkiye'nin Doğu, Güneydoğu illerini daha çok bize işaret ediyor ki oralarda da düşüş var. Çünkü Türkiye modernleşiyor, işte kalkınıyor, makineleşiyor ve çocuklara olan ihtiyaç da bu bölgelerde azalmaya başlıyor. E, öteki tarafa bakacak olursak Tunceli, işte Eskişehir, Giresun, Çanakkale gibi illeri. Zaten buralar Türkiye'nin batısı. Geçmişte de zaten doğurganlık oranlarının en düşük olduğu illerdi. Mesela Tunceli'nin dikkat çekici bir yanı vardır. E, doğurganlık yaşının en yüksek olduğu yer. Yani Türkiye'de kadınların mesela ortalama yirmi beş yirmi dokuz yaştır doğurganlık şeyi.
Hı hı.
Tunceli'de o yirmi dokuzun da üstüne çıkıyor. otuzlu yaşlara falan varıyor. Ee, yani çok da şaşırtıcı değil bu rakam ama düştüğünü görüyoruz ve muhtemelen bu gidişle daha da düşeceğini söyleyeyim ben.
Peki diğer grafiğe geçelim ama ondan önce şöyle, mesela Almanya'da da problem oldu ya, hani dışarıdan işçiler geldi vesaire, hani makineleşme tabirini kullandığınız için söylüyorum az önce.
Tabii tabii.
Şimdi mesela biz bu verilere baktığımız zaman önümüzdeki zaman diliminde Türkiye'yi ne bekliyor? Hani Cumhurbaşkanı Erdoğan da çağrı yapıyor bir taraftan ama nereye doğru gidiyoruz? Yani azalacak mıyız mesela nüfus olarak?
Azalacağız. Şimdi mesela hep önceden şey konuşuyorduk biz, işte yüz milyonluk büyük Türkiye'den bahsediyorduk. Hani bunu bir hedef olarak da koymuştuk. Ama e, TÜİK'in verilerine bakıyoruz. Ne iyi senaryoda yani ne de kötü senaryoda hiçbirinde biz e, yüz milyon olmayacağız. Muhtemelen yetmişli milyonlara falan geleceğiz. Yani biraz daha yükselecek Türkiye nüfusu, mevcut nüfus stoğu nedeniyle.
Hı hı.
Ama ondan sonra düşüşe doğru gideceğiz. Hatta kötü senaryolarda elli yedi milyonlardan falan bile bahsediliyor.
Hmm.
Şu anki nüfusun seksen altı milyon civarında olduğunu düşünürsek azalacağız. Tabii bu hemen değil.
Kaç?
iki bin yüzlü yıllardan bahsediyorum ama.
iki bin yüz.
Ama bunlar ileriye yönelik senaryolardır. Ülkeler böyle beş yıllık, on yıllık değil. İleriye dönük otuz kırk yıllık senaryolar yaparlar nüfuslarının nasıl olacağıyla ilgili. Tabii öngörülemeyecek birçok şeyler de gerçekleşebilir. Bir de nüfusun sadece artmasının tek göstergesi doğurganlık değildir. Göç de almaya bakar.
Hı hı.
Eğer göç al, mesela Almanya'dan bahsettiniz. Almanya'nın nüfusunu tazelemesi ya da Fransa'nın nüfusunu tazelemesinin önemli etkenlerinden bir tanesi de e, göçmen nüfusun zaman içinde o ülkede nüfusun içinde önemli bir paya gelmesidir. Ama orada ilgi çekici bir şey var. Mesela en basit Türkler örneğini verelim Almanya'da. İlk kuşak gittiği zaman orada çok çocuk yapıyorlardı. Ama artık üçüncü kuşağa geldiğinde herhangi bir Alman kökenlilerden çok da farklı değiller.
Hocam şimdi mesela az önce e, bahsettiğiniz konuşmaya doğrular nitelikteki veriler zaten hı hı. burada. İşte Türkiye'de doğurganlık hızı her yıl düşüyor, konuştuk. Doğurganlık hızı iki bin yirmi dörtte bir virgül kırk sekiz ile tarihin en düşük seviyesinde. Yani şimdi şu rakamlara bakınca gerçekten az önce haberde de yazıyordu. Hani ürkütücü tablo diyoruz ya. Sizce öyle mi?
Biraz da öyle. Ama ilk önce isterseniz şöyle çok küçük bir açıklama yapalım belki izleyicilerimiz için.
Tabii buyurun.
Yani bir kırk sekiz ne manaya geliyor? Onu ilk önce şey yapalım.
Evet, evet.
Yani on altı şey on altı kırk dokuz yaş arası diyelim. Yani doğurganlık yaşındaki olan bir kadının, yani doğurganlık yapabilecek bir kadının ömrü boyunca sağlıklı, canlı doğurabildiği çocuk ortalaması bu. Yani ortalama bir kadın bir virgül kırk sekiz çocuk doğuruyor. Şimdi bir nüfusun, ülkenin kendisini tazeleyebilmesi için, yenileyebilmesi için, yani bir erkek bir kadın düşünelim, iki kişiler, bunlar kendilerinden sonra geriye en az iki insan bırakmalılar ki nüfusumuz sabit olarak kalsın.
Hı hı.
Bunda biz iki nokta bir diyoruz. İki yerlerine bir de hani ölüm oranları vesaire iki nokta bir olması gerekiyor. Bizimkisi ise bir kırk sekiz. Geçti bir önceki yıl bir elli birdi ve aslında baktığımızda iki bin on dört yılından beri istikrarlı bir şekilde aşağıya doğru düşüyor. Asıl tehlike sinyali dediğimiz bu. Çünkü zaman zaman hani tarih içinde bazen ekonomik nedenlerden, bazen savaştan, çeşitli nedenlerden dolayı bunda dalgalanmalar olur. Yani o normaldir. Bir yıl birazcık düşer, öteki yıl birazcık artar. Ama bizde istikrarlı olarak iki bin on dört yılından beri düşmüş olması hani eğrinin gitgide buraya doğru gittiğini gösteriyor. Tehlike sinyalleri o yüzden veriyor. Çünkü nüfusun artması, en azından yerinde tutulması önemlidir. Niye önemlidir? Bir kere insan sermayesi baktığımızda, yani bir ülkede üretimin olabilmesi, tüketimin olabilmesi, işte gerektiğinde işte askeri savaş zamanında insana olan ihtiyaç vesaire nedeniyle her ülkenin bir insan gücüne ihtiyacı vardır. E bizim de var ve bu nüfus hızı azaldıkça asıl olan durum şu. Yani aşağıdaki genç nüfus sayısı gitgide piramidin altında daralıyor ama üst tarafta yaşlı nüfusun nüfus içindeki oranı artıyor.
Hı hı.
Tehlikeli olan aslında bu.
Hı hı.
Yani orada bir denge olsa sorun değil. Mesela en basiti, hepimiz emekli maaşlarının mesela az olduğundan falan şikayet ederiz falan ama mesela mantık şudur. Dört kişi çalışacak ki bir emeklinin maaşını ödeyebilsin. Ama aşağıda çalışacak insan o kadar olmazsa, istihdama katılan insan olmazsa e, yukarıyı destekleyecek bir güç de kalmayacak.
Yok. Doğru.
O açıdan çok önemli mesela. En basitinden bahsediyoruz. İşte ileride yarın öbür gün Allah korusun bir savaş vesaire olduğunda işte mesela Ukrayna'da, Rusya'da görüyoruz işte e, askere alacak insan bulmakta zorluk çekiyorlar zaman zaman.
Doğru. Doğru.
Yani genç nüfus bir ülke için dinamizmdir. O açıdan çok önemli.
Hani bunun nedenlerine belki gelmek gerekiyor. Bu kadar hani siyasetten talep var, çeşitli kurumlardan talep var. İşte nüfusumuzu artıralım, işte üç çocuk olsun, daha fazla olsun. Hani bu nüfusu tazeleyebilelim ama olmuyor bir şekliyle. Hani bu bunda insanları tek tek suçlamak, hani insanlar çocuk yapmak istemiyorlar demek aslında yanlış tek başına.
Evet, doğru.
Yani orada başka bir şey, daha yapısal, daha büyük resme bakmak lazım. Bu sadece Türkiye'nin de sorunu değil aslında. O E C D ülkeleri içinde yani raporlar da düzenleniyor. Mesela Avrupa Birliği'nde de Avrupa Birliği ortalaması bir otuz sekiz, bizim de altımızda. Yalnız orada şöyle bir şey vardı. Biz geçen sene Avrupa Birliği ülkeleri içinde göre bir sıralama yapsaydık en doğurganlığın yüksek olduğu beşinci ülkeydik. Şimdi dokuza düştük. Yani bizim durumumuzun özel kılan şu. Onlarda yıllardır olan bir sorun, böyle hafif hafif giderken o sorun bizde çok dramatik bir şekilde hızla indi. Biz hazırlıksız yakalandık aslında. Yani en önemli sorunlarımızdan bir tanesi o. Şimdi bunun çeşitli nedenleri var dedik. Bir tanesi yine kadınlarda doğum yaşını, yaşının ilerlemesi dedik. Yani niye yirmi yediye çıktı mesela? Bundan bir önceki dönemlerde mesela şeydi yirmi yirmi beş yaş arasıydı. Şimdi yirmi beş yirmi dokuz yaş arası. Çok basit nedenleri var bunların. Kadınların bir kere eğitim hayatına katılmalarıyla beraber, çalışma hayatına, istihdama katılmalarıyla beraber e, doğurganlık da ileriki yaşlara öteleniyor. Aslında Türkiye'nin çok büyük bir başarısı var. Nedir bu başarı diyeceksiniz. Son yirmi yılda kadınların eğitim oranları, eğitime katılmaları bütün O E C D ülkelerin üstünde.
Hmm.
Hani orada büyük bir eşitlik yakaladık ama eşitliğin bir de maliyeti var. Yani dedim ya her şey çok hızlı oluyor. Başarımız da çok hızlı ama o hızlı başarının hızlı bir maliyeti de oluyor. E çünkü kadınlardan da şöyle bir beklenti var. Orada da bir alış, alışamadık o duruma. E kadınlara diyoruz ki hem istihdama katıl, çalış ki hakları o kadar kariyer yapmışlar ama aynı zamanda bütün ev işleri vesaire de onların üzerinde. E bunlar nasıl birden fazla çocuk yapacaklar? iki, üç, dört soru işareti olarak orada kalıyor.
Doğru, doğru.
O var. Hani ikinci olarak bütün dünyada eğitim, barınma, sağlık gibi e, hani sosyal hizmet alma konusunda geçmiş yıllara göre büyük bir zorluk var. Yani büyük kentlerde işte ev kiraları malum, işte eğitim masrafları malum. E, bu da gençlerin hem evlenmelerini öteliyor, bir yuva kurmalarını ileriki yaşlara it- iteliyor. Hem de bir çocuk sahibi olmak ya da bir çocuğa sahipse de ikinciyi olma konusunda büyük soru işaretleri yaratıyor kafalarında.
Evet hocam, ben mesela yediğimiz içtiğimiz gıdaların da çok etkili olduğunu düşünüyorum. İnsanlar tüp bebek merkezlerinden çıkmıyorlar. Yani eskiden her şey sanki daha kolaydı ama artık her şey daha zor gibi duruyor.
Evet, yani o tüp bebek deyince işin ilginç tarafı eskiden çocuk planlaması düşünülürken, yani azaltma düşünülürken şimdi tam tersine çocuğa sahip olabilmek için hastanelere gidiliyor. Yani o da ilginç bir tarafı işin belki.
Evet. Hocam e, Üsküdar Üniversitesi Sosyoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Barış Erdoğan Çok teşekkür ederim. Çok değerli, çok kıymetli görüşleriniz vardı. Sağ olun. Ee, İnşallah hani elli beş milyon değil de hani yüz milyonlara doğru bir an önce gideriz. Sağ olun hocam verdiğiniz katkı için.
Rica ederim.